Şimdi nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Tekrar. Nefes alıyoruz. Veriyoruz. Şimdi nefes alırken içimizden 4 kere, verirken içimizden 6'ya kadar sayıyoruz.
Vallahi 15 dakikadır nefes alıyor, nefes veriyor. Videoyu bir izleyen olursa da uyuyakalacak. <laughs> Duydum. Devam et, devam.
Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Tekrar nefes alıyoruz. Tekrar nefes veriyoruz.
Aa, Simge Hanım.
Ama bugün mü gelecekti?
Bilmem. İpek abla söylemeyi unuttu herhalde. Ben bir Görkem'e götüreyim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Şimdi sevgili takipçilerim, benim canımın içinin, içinin, içinin ta en içleri. Bu hayatta en önemli hususlardan biri doğru nefes almayı öğrenebilmektir. Öyle ki doğru nefes alabilmeyi öğrenmek sizi bu hayatta dinginliğe ve şahane bir hayata sürükleyecek yegane yoldur sevgili takipçilerim. Şu anda da hep beraber ağaç oluyoruz sevgili takipçilerim. Bacaklarımızı omuz hizasında açıyoruz. Kollarımızı yukarıya doğru bu şekilde kavuşturuyoruz. Bunu yaparken arada böyle denge kayıpları yaşanabilir. Tıpkı hayatta olduğu gibi. Ama ne yapmıyoruz? Moralleri bozmuyoruz. Tekrardan bir ağaç gibi durmaya devam ediyoruz. Böyle köklerimizi en Yerine saldığımızı ve toprağa sıkı sıkıya tutunduğumuzu hayal ediyoruz. İşte sevgili takipçilerim, benim günüm her zaman bu şekilde başlıyor. Benim canımın canımın ta içisileri. Ben bu şekilde sağlıklı bir bedene, sağlıklı bir ruha sahip oluyorum. Ha, şimdi o sesleri duyar gibiyim. Peki bu güzelliğin sırrı ne? Bunlar var ama bir de ne var? Allah vergisi var. Yani o yüzden çok da şey yapmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Benim canımın canımın içisi takipçilerim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamanız yeterli. Öptüm.
Alkışla Betül'cüm.
Çok güzel yaptım.
Nazlıcığım, dünya ile kurduğun bağa bayıldım. Şu örnek aldığın dergi kapağındaki kadın da senin gibi mi başlamış kariyerine?
Of! Ben buraya bir sürü mat koydum. Neden koydum? Beraber yoga yapalım diye koydum. Beni yalnız bıraktınız. Kalbim burkuldu, kırıldı ama olsun. Üzülmüyorum artık. Üzüntüleri bir kenara bırakıyorum. Negatif enerjiye hayır tatlım. Moralimi asla bozamayacaksınız. Çünkü çok mutluyum, çok. Koskocaman bir sosyal medya fenomeniyim.
Görkemciğim, görüşmeyeli nasılsın, nasıl hissediyorsun kendini?
Aynı. Hala babamı çok özlüyorum.
Bana biraz daha babandan bahsetmek ister misin? Sen düşünmeye devam ederken ben bir su alıp geleyim. Çok susadım bir anda.
Betül ablam getirir su.
Hiç şimdi bir bardak su için ona zahmet vermeyelim. Ben hemen alır gelirim.
Böcek çalışıyor mu kontrol et. Güzel.
Simge Hanım, hayırdır? Neye bakmıştınız?
Ve mutfağa inmiştim su içmek için de Görkem'in yanına geri dönüyorum.
Betül'den isteseydiniz keşke suyunuzu.
Bir bardak su için zahmet vermek istemedim. Görkem bekliyor, ben gideyim.
Oradan değil ama. Nerede Görkem'in odası? Yukarıda değil mi? O yüzden şöyle alalım sizi.
Doğru. Ev çok büyük olduğu için karıştırmışım. Ama öğreneceğim.
İnşallah öğrenirsiniz. Gıcık sarı. Böyle böyle yapıyor bir de.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.